Ben Kenan. Yanımda da ablam var. Bugün ablamla birlikte 4 kişilik oyun oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar oyun bence güzel. Ben güzel sayıyorum. Oyun güzel bence. Yani siz de yüklemek istiyorsanız 4 kişilik oyun yazın, zaten çıkar arkadaşlar. Oyun güzel. Mesela 2 kişilik oynamak istiyorsunuz. 2 kişilik oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Bak burada 4, 3, 1, 2, ay 4, 3, 2 var arkadaşlar. Yanında da ablam var. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar sonra buraya basıyoruz. Tankı ben acayip seviyorum. Acayip acayip seviyorum. Yani çok seviyorum. Onu seçeceğini biliyordum kesin. Ya da ablam. Bazen isim karıştırıyorum. Gel buraya. Arkadaşlar pro diyorum, ölüyorum. <laughs> Bir kere öyle bir şey yaşamıştı. Aga be. Kaçma gel. Gel gel. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Bu turu. Şans. Şans eseri. Ses böyle. <laughs> Ses geliyor. Benimki çok güzel. Aa, ilk önceki de aynı. Arkadaşlar videomuz çok kısa olabilir. Yani ben bu oyunu çok seviyorum. Ben de. Şöyle. Şöyle yok. Bulamadım. Neredeydi ya bu? Aga be, geçin buldu. Ay yani bu. Aga be, buldum. Yine yok. Bilerek yaptın değil mi? Benim yapmam için. Evet. Aga be, biliyor. Orası değil galiba. Ha, orası. Seç. Aha, buldum. Ben bir şey yapmıyorum ya.
Evet.
Arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars videosu gelebilir.
Brawl Stars'ı biliyorsunuz arkadaşlar.
Çok oynanan bir oyun.
Orası değildi. Burasıydı galiba. Aga be. Orası orası. Burası burası. Oho, hepsini burada. Sen de. He. Ben de diyorum acaba ne oldu ya? Kim kazandı? Ben kazandım. Evet. Bu biraz sürdürüyor arkadaşlar. Yani diğer iki şey sürdürüyordu. Ben bunu çok seviyorum. Kırmızıyı. Ben bu kırmızıyım. Ablam da bu. Onu kaybetmiyorsunuz ve buraya basıyorsunuz. Geliyorsunuz. Benimki bu arkadaşlar. Evet. Bulabildik. Üçüncü çok zor. Bu şu an ikinci. İkinci biraz hızlı ama ben kaybetmiyorum. Şu an kaybetti bir şey oldu. Elimi çekilterken kaybettim sanırım. Kesinlikle kaybettim. Kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum. Aga be geçim kazandı. Aga be. Geçim bir şey yaptım. Hadi benimki şu. Üçüncü çok zor. Gözümü bile kırpacağım. Aa, ben kırpacağım. Aa, hiçbirimiz yanlış yapamamışız. Ben kazandım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar buraya 9 sanıyorsanız ama burası 9 6 yani. Eğer 9 sanıyorsanız arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. En sonunda da reklam çıktı. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.